Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kuruluş yıl dönümünde Güney Kıbrıs'ta tansiyon bir anda yükseldi. Rum gençlerin sokaklarda ard arda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bayraklarını ateşe verme taşkınlığı adadaki gerginliği zirveye taşıdı. Rum liderin son dönemdeki kışkırtıcı söylemlerinin sahada grupları harekete geçirdiği iddiaları ise güçlendi. Rum basınına göre Rum yönetimi lideri Nikos Christodoulidis'in Elam ve E O K çizgisine yakın politikaları gençler üzerinde etkili oldu ve sokaklarda başlayan provokasyon kısa sürede büyüdü. Bazı grupların Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bayrağı bulamayınca kendi çizdikleri bayrakları yakmaları ise büyük tepki topladı. Tufan Erhürman'ın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı seçilmesinin ardından Güney Kıbrıs Rum yönetiminde ciddi bir endişe hakim olmuş, Christodoulidis'e yakın çevrelerin Erhürman'ın seçilmesi kötü oldu şeklinde yorumlar yaptığı aktarıldı. Bu atmosferin ardından Rum yönetiminin bilinçli olarak sıkıştığı dönemlerde gerilimi artıran bir politika izlediği değerlendirmeleri öne çıkıyor. Rum medyasında bazı haberlerde çökmüş bir ülke, yabancı devletlerin ve İsrail'in işgali altındayız gibi ifadeleri de siyasetteki gerilimi gözler önüne serdi.